Evet, çok kıymetli izleyicilerimiz, Nebevi Metotla Çocuk Eğitimi programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Ramazan-ı Şerif'in 5. gününü idrak etmekteyiz. Bu vesileyle tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kürşat Hocam hoş geldiniz sizler de.
Allah razı olsun Abdullah Hocam, sağ olun. Ramazan-ı Şerif'inizi tebrik ederiz.
Allah razı olsun.
İnşallah. Rabbim hakkıyla ihya edebilen kullarından eylesin inşallah.
Amin inşallah. Nasılsınız hocam? İyi misiniz inşallah?
Gayet iyiyiz. Böyle bir rahmet mevsimindeyiz. Allah'a nasıl şükredeceğimizi bilemiyoruz. Çok şükür bizi Ramazan'a kavuşturdu. Malumunuz 3 aylar girdiğinden beri Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellina Ramazan duasını yapmaya çalıştık. Yani Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a kavuştur diye dua ettik.
Ayında.
Şükür takdiri elhamdülillah kavuştuk.
Evet.
Sevinçliyiz hocam.
Elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif'te sevinçli olmak mümkün mü hocam? Mümkün mü? Evet. Şimdi hocam malumunuz inşallah bugün, bu akşam Peygamber Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu bir hadiseyi hem paylaşacağız. İçeceği ilk kime verdi hikayesinin öncelikle bir kahramanını tanımak isteriz. İsterseniz kahramanı siz tanıtınız. Daha sonra programımız o şekilde devam etsin inşallah.
Hay hay inşallah. Sayın hocam su diye geçiyor veya içecek diye geçiyor.
Evet.
Bilemiyoruz. Biz içecek olarak kabul edelim. Neticede su da bir içecektir.
Hı hı.
Bu birazdan inşallah sizden dinlemek isteriz hadiseyi. Bu hadisede ismi geçen olaya konu olan sahabe efendimiz Hazreti Abdullah bin Abbas. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin yaşça en küçük amcası Hazreti Abbas idi. Hatta Peygamberimizin yaşına yakın idi yaşı. Hazreti Abbas'ın oğullarından Abdullah bin Abbas hicretten 3 sene önce doğmuş idiler. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ile muhatap olabileceği en büyük yaş 12 ya da 13 yaştır hocam.
Evet.
Yani bizim 12-13 yaşındaki çocuğa biz ne kadar kale alırız, ne kadar bir mecliste onu yani nasıl söyleyeyim muhatap alırız. Buradan bir değerlendirelim öncelikle.
Abdullah bin Abbas Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin hususi iltifat ettiği, adeta terbiyesinde yetişen çocuklardan birisidir. Sebebi şu, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin birincisi amcasının oğludur. Ama bir de iç taraftan, kaleyi içten fethetmişler. Şöyle ki Peygamberimizin hanımlarından Hazreti Meymune İbni Abbas'ın teyzesidir.
Evet.
Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin yanında, ailesinin yanında yatılı kalma hakkı da var idi. Teyzesinin yanında zaman zaman yatılı kaldığı rivayet ediliyor.
Evet, çok doğru.
Şimdi bu ve bütün mescitteki Peygamberimizle geçirdiği vakitleri de değerlendirdiğimizde Abdullah İbni Abbas Hazretleri gerçekten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinden çocuk yaşta ama büyük eğitim alanlardan birisidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri kendisine Allah'ım onu dinde fakih kıl ve ona tefsir ilmini öğret diye dua buyurmuşlardır. Bu duanın çok yüksek şekilde kabul edildiğini görüyoruz. Nereden görüyoruz? Abdullah bin Abbas Hazretlerinden bir rivayet almadan tefsir yazabilen tefsir alimi yok hocam.
Evet.
Tefsir ilminin babasıdır. Her ayet için bir ya da birkaç tane tefsir şu şekilde tefsir etti diye rivayetleri vardır. Her bir ayet için düşününüz. Kur'an'da manasını bilmediğim kelime yok diyecek kadar alim birisidir. Zaten iki tane ünvanı vardır Abdullah İbni Abbas Hazretlerinin. Birincisi Hibrül Ümmeh, ümmetin alimi. İkincisi de Tercümanül Kur'an. Kur'an'ın tercümanı. Yani Kur'an bize ne demek istiyor? Tamamını anlayan bir kişi. Subhanallah. Bu kadar alim bir insan.
Evet.
70 yaşına kadar yaşamıştır. Genelde hayatının büyük çoğunluğu Medine-i Münevvere'de ilim vermekle geçmiştir.
Yani.
Daha sonra bir kısım yerlerde yani Afrika'ya gitmiş, İstanbul'a kadar yolculukları olmuştur. Ve hep ilim dağıtmıştır. İlmi vasfı her zaman en baskın olan kişilerden birisi olmuştur. Böyle bir sahabe efendimiz sadece peygamberimize amca oğlu olmakla kalmamış. Gerçekten İslamiyet'te sahabelerin içerisinde hocam çocuk yaştan yetişen ve ilmi tarafıyla, ilim adamlığı yönüyle öne çıkan 7 Abdullah'tan biridir. Bunlara Abadile-i Seb'a denilir İslam tarihinde. İşte böyle bir kahraman sahabe efendimiz.
Cenab-ı Hak bu Abdullah'lara bizleri de kardeş eylesin inşallah. Öyle diyelim yani.
Amin. Amin. Amin inşallah.
Evet. Allah razı olsun.
Amin.
Evet, Kürşat Hocam. Devam edelim mi isterseniz? Şöyle, hocam malumunuz yani ilk suyu kime verdi veya ilk içeceği kime verdi hadisesi.
Evet.
Şimdi Peygamber Aleyhisselam, Peygamberimiz Hazreti Fatma validemizin evinde misafir idi.
Evet.
Hazreti Hasan radıyallahu anh uyanır ve su ister. Hazreti Fatma'dan validemizden önce hemen Peygamber Aleyhisselam çocuğa su vereceği anda küçük olan, yani Hazreti Hasan radıyallahu anh'tan küçük olan Hazreti Hüseyin radıyallahu anh da uyanır, o da su ister. Peygamberimiz suyu önce Hazreti Hasan radıyallahu anh'a verir. Bu durum yani Hazreti Fatma validemizin dikkatini celbeder. İki çocuk da su istediği halde acaba baba niçin Peygamber Aleyhisselam suyu Hazreti Hasan radıyallahu anh'a verdi? Büyük olduğu için mi? Yoksa Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın daha çok sevdiği için mi diye böyle içinde geçiriyor tabii. Veya bunun daha farklı bir sebebi mi var diye merak eder.
Evet.
Hazreti Fatma radıyallahu anh validemiz soruyor Peygamber Aleyhisselam'a. Ey mübarek babam, sen Hasan'ı mı daha çok seviyorsun diye sual eder. Peygamber Aleyhisselam hayır, suyu önce o istemişti. Yani Peygamber Aleyhisselam yani çocuklara eşit davranmanın, yani bilen bu hikaye burada bitiyor tabii.
Evet.
Yani suyu ilk önce kim istediyse Peygamber Aleyhisselam ona veriyor. Yani belki Hazreti Hüseyin radıyallahu anh isteseydi ona verecekti.
Evet.
Şahsen benim anladığım şu hikayeden Peygamber Aleyhisselam çocuklara eşit davranmanın örneğini, rolünü gösteriyor.
Evet.
Toplumdaki çocuklara yani arasındaki yaklaşım hani sen büyüksün o büyük tarzında, genelde öyle ya hocam. Yani Kürşat hocam. Yani genelde hani sen küçüksün sen büyüksün. Halbuki büyüktür denen de küçük zaten. Çocuğa o küçüktür derken olumsuz ve adaletsiz davranışlarla çocukların kendi aralarındaki o muhabbetlerine ilk sarsıntıyı yapıyoruz aslında.
Evet. Evet.
Bizlere karşı güvenleri sarsılıyor. Çocuklar arasında onu benden daha çok seviyor gibi suizanları da sebep veriyoruz bu vesileyle.
Allah muhafaza.
Evet, Allah muhafaza eylesin.
Sevgili hocam, Efendimiz Aleyhisselam, evet.
Yani hatta hocam, evet, buyurunuz.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri az önce zikrettiğiniz hadisede de yani doğrudur. İki torunu arasında adaleti gözetmiş ve ikisini de çok seviyor. Şimdi birini az birini çok değil. Şimdi her evde muhtemelen az çok bu konuşmalar oluyordur. Naçizane yavrularım sorduğunda hepsine şunu söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Birinizi daha çok değil. Hepinizi birden ama çok seviyorum.
Yani kesinlikle orada teraziyi kaçırmamak lazım. Çünkü terazi kaçtığı anda güya birisini kayırdın ama diğerini mahvettin. Diğerinin suyunu kestin. Sevgi suyunu kestin. Giderek içine kapanmasına, giderek aileden kopmasına sebep olacak adımları Allah muhafaza atmasına sebep olabilir. Ciddi sıkıntılar oluyor bu şekilde. Bu eşitliğe kesinlikle riayet etmemiz lazım.
Hatta Kürşat Hocam özür diliyorum.
Evet.
Araya giriş yapayım. Genç sahabe efendilerimizden Numan bin Beşir radıyallahu anh şöyle ifade ediyor. Şöyle bir rivayeti var. Babam diyor malının bir kısmını bana bağışladı. Fakat annem diyor bu bağışa Allah Resulü'nün şahit tutmadıkça ben razı olmam demiş annesi. Bunun üzerine o babası bu bağışa tanıklık etmesi için Peygamber Aleyhisselam'ın yanına gidiyor.
Evet.
Peygamber Aleyhisselam bundan başka çocuğun var mı diyor. Hani mal bağışlamış ya. O da evet diyor.
Evet.
Bu sefer Peygamber Aleyhisselam diyor ki hepsine buna yaptığın kadar bağışta bulundun mu diye soruyor. O hayır deyince Peygamber Aleyhisselam şöyle diyor, acayip bir şey. Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında adaletli olun. Ya başka rivayetlerde o halde beni şahit tutma, hatta zira ben adaletsiz bir yere tanıklık etmem gibi rivayetlerde mevcut hocam.
Evet. Evet. Gayet güzel. Allah razı olsun. Sevgili hocam, Abdullah bin Abbas Hazretlerinden söz etmiştik az önce.
Evet.
Şimdi Abdullah bin Abbas Hazretlerinin küçüklüğünden itibaren sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin duasının, onun üzerindeki duanın tesiri açık bir şekilde görünüyor. İşte böyle bir mecliste sağ tarafında Abdullah bin Abbas Hazretleri çocuk yaşta ama sağ tarafında oturuyor.
Hı hı.
Sol tarafında da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin solunda da yetişkin bir sahabe efendimiz var.
Evet.
Yaşı büyük bir sahabe efendimiz var. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine bir içecek gelmiş. Muhtemelen sudur. Ama biz zanda bulunmayalım, içecek diyelim. Kendisi içtikten sonra, şimdi bu bir edeptir. Aynı zamanda bunu da öğrenmiş olalım, zikretmiş olalım.
Hı hı.
Bir mecliste meclisin manevi olan olarak büyüğü olan kim ise, maddi ya da manevi olarak meclisin büyüğü kim ise ikram önce ona getirilir. Mesela çay dağıtılacak hocam. Çay ona getirilir, sonra onun sağından devam edilir. Meclisteki edep budur Sayın Hocam.
Evet.
Şimdi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri işte bu edebe riayet etme noktasında sağ tarafında Abdullah bin Abbas Hazretleri var. Çocuk yaşta. Diyor ki suyu diyor solumdaki yaşı büyük olan kişiye vermeme izin verir misin, müsaade eder misin?
Daha çocuk yaşta ama ne kadar zekavetli ve akıllı olduğunu, uyanık diyoruz ya şimdi biz.
Hı hı hı.
Yani uyanık bir sahabe efendimizmiş ki demiş ki ya Resulallah, sizden gelecek olan hiçbir şeyi yani kusura bakmayın ben kimseyle paylaşmam demiş.
Allah Allah.
Sizden gelecek ikramı <laughs> kimseyle paylaşamam.
Müthiş.
Müsaade ederseniz ben alacağım demiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin mübarek elinden o suyu alıp içmiş. Yani sahabe-i kiramın tabii bu bir çekişme değil fakat yani Efendimizin elinden su içiyorsun. Bu insanın ömründe kaç defa böyle bir bahtiyarlık görebilirsin veya kaç kişiye nasip olabilir değil mi?
Yani Kürşat Hocam, yani bizim öyle imkanımız olsa neyimizi vermeyiz? Yani Peygamber sallallahu elinden bir bardak su içeceksin denilse, yani neyimizi feda etmeyiz yani? Yani Cenab-ı Hak o sahabe efendimize bizleri kardeş eylesin inşallah.
Ya. Amin. Sevgili hocam, bu arada bir Kayseri'de eski Selçuklu kabristanında medfun bulunan Su İçmez Efendi adıyla maruf bir kişi var.
Evet.
Bu İslam tarihinde Mülteka adındaki eserin mütercimidir, tercüme eden kişidir.
Hı hı. Evet.
Bu mübarek zat adı neden Su İçmez Efendi olmuş? Bu su meselesiyle özdeşleştiği için ve bir de alim olduğu için alimlere çok hürmetim ve sevgim var.
Allah razı olsun.
İbni Abbas Hazretleri de alim. Şimdi o mübareği de zikretmiş olalım. O alim Su İçmez Efendi rüyasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin mübarek avucundan bir avuç su içmişler.
Evet.
Bakın rüyasında Peygamberimizin avucundan bir avuç su içmişler. Ömrünce bir daha susamamış Sayın Hocam.
Allahu Ekber. Ya bu sahih değil mi hocam? Yani ben hani özür diliyorum.
Evet hocam, evet.
Yani çok hoşuma gitti ya.
Kabri şeyde yani ismi Su İçmez Efendi diye yazıyor hocam kabrinde.
Allah Allah.
Kabir taşında Su İçmez Efendi diye yazıyor.
Allah.
Ulemadan Su İçmez Efendi. Yani Kayseri'de Seyyid Burhanettin Hazretleri kabristanlığı vardır. O mübarekle karşı karşıyadır kabirleri.
Ya yani Peygamber Aleyhisselam elinden su içiyor rüyasında, daha ondan sonra su içmez oluyor.
Yani
Öyle mi?
evet ve o keramet peygamberimizin kerametidir o. Çünkü peygamberlikte göstermiş olduğu harikalara mucize diyoruz.
Tabii.
Ama peygamberliği tamamlandığı için vazife velayeti devam ediyor.
Peygamber vazifesi bittiği için. Evet.
Velayetinde göstermiş olduğu harikalara da keramet diyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin o kerameti herkesçe görülsün, anlaşılsın diye ömrünce suya zaten ihtiyaç yok, içmemiş. Su içmez efendi kalmış adı da.
Allah Allah.
Evet. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin mübarek ağuşundan, bir mübarek avucundan bir avuç su içen artık ömür boyu susamadığına göre ya ondan iman suyu alanlar ebedi olarak nasıl kanarlar?
Maalesef.
Nasıl Allah'ın izniyle ebedi o nurlara, ebedi saadet nurlarına nasıl kavuşurlar?
Allahu Ekber.
Bir hayal edelim Sayın Hocam.
Evet. Cenab-ı Hak inşallah cennette hocam, cennette Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın elinden, avucundan bizzat böyle içmeyi cümlemize, izleyicilerimize, dostlarımıza, ehli imana, herkese Rabbim nasip etsin.
Ya bir de amin, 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 amin. Sevgili hocam zaten rivayetlerde deniliyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin işte inşallah Livaül Hamd sancağının altında toplandığımızda ehli iman cennete girdiğinde inşallah Kevser ırmağıyla karşılaşacakmış.
Evet. İnşallah.
Ve o Kevser ırmağından bir kere şöyle bir içecekmişiz. İnşallah Rabbim nasip eder. Hayat bir daha ebediyen susuzluk elemini çekmeyecekmişiz. Lezzet için içeceğiz ama susuzluktan insana bir elem vardır ya hocam.
Evet. Evet.
Bu elem bir daha çekmeyecekmişiz. Çünkü cennette elem yok, keder yok, hüzün yok, sıkıntı yok, sıklet yok, kıskançlık yok, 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 yok. İnsana hüzün verebilecek.
Kötü hasretler yok. Her şey iyi. Hep güzellikler var.
Kesinlikle hocam. <laughs> Her şey tatlı, her şey güzel, her şey lezzetli.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
Amin.
Yani şimdi hocam hakikaten biz Peygamber Aleyhisselam'ın, hocam bu hikayede de şunu görüyoruz. Peygamber Aleyhisselam'ın hayatını böyle didik didik incelememiz gerekiyor. Yani en ince ayrıntısına kadar. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselam, yani siyer bilgimiz eğer ne kadar güzel olursa, ne kadar çok bu konuda malumatımız olursa ve hayatımıza tatbik edebilirsek hayatımız o kadar huzurlu, o kadar mutlu, o kadar saadetli olur inşallah.
Evet. İnşallah. Abdullah Hocam aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin hayatı didik didik edilmiş ve ikiye, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri peygamberliğini ilan ettiği andan itibaren, yani Cenab-ı Hak kendisine peygamberliği vermiş ve bir zaman sonra da ilan etmesini emir buyurmuş Cenab-ı Hak.
Evet.
En yakınlarından başlayarak korkut, yani onlara İslamiyet'i tebliğ et, cehennem gibi bir azaptan korkut, cennet gibi bir mükafat ile müjdele kısacası.
Evet.
Bu hadise gerçekleştikten, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri artık İslamiyet'i doğrudan tebliğ etmeye başladıktan sonra insanlık ikiye ayrılmış hocam. İkiye ayrılmış. Birinci grupta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini tanıyan, getirdiği iman ve İslamiyet'i kabul eden kişiler. İkinci grupta da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine düşmanlık eden grup. Ama her ikisinin de buluştuğu bir nokta var Sayın Hocam.
Allah razı olsun.
Her iki grubun da dostlarının da düşmanlarının da buluştuğu bir nokta var. O da şudur. Az önce dediniz ya, Efendimizin hayatını didik didik etmeliyiz. Evet, etmişler Abdullah Hocam.
Evet.
Dostları da düşmanları da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin hayatını didik didik etmişler. En ince ayrıntısına kadar araştırmışlar hocam. En ince ayrıntısına varıncaya kadar.
Evet.
Bakınız, bu dünyada daha başka hiç kimseye uğramamış olan bir haldir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin bu hali sadece ona mahsustur hocam. En özelleri bile, hayatında yaptığı en mahrem hadise bile, yani özelleri bile artık sünnetine uyulabilmek için insanlar tarafından güzelce öğrenilmiştir, takip edilmiştir.
Kesinlikle.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin hayatının her bir karesi kayıt altına alınmış hocam.
Elhamdülillah. İşte hocam yani Kürşat hocam.
Sebebi şudur. Özür dilerim hocam. Sebebi şudur.
Evet, buyurun.
Dostları onu takip etmek, taklit edebilmek için, düşmanları da onu tenkit edebilmek için onun hayatının bütün safhasını didik didik etmişlerdir. Ama dostları,
Belki de açık tabiri caizse açık aramak için değil mi hocam? Açık aramak için.
aynen öyle. Ama düşmanları bir iğne ucu kadar boşluk bulamamışlar.
Evet, evet. Elhamdülillah.
Dostları ise onu tanıdıkça daha çok sevmişler. Buyurun Sayın Hocam.
Cenab-ı Hak Peygamber Aleyhisselam'ı sevmeyi, onun sevdiklerini sevmeyi nasip eylesin. Hani sahabe efendilerimiz, bazı sahabe efendilerimiz Peygamber Aleyhisselam'a Ya Resulallah seni görünce yani ölecekmiş gibi oluyorum.
Amin. Amin.
Ya seni o kadar çok seviyorum ki eğer seni görmezsem dayanamıyorum demiş.
Subhanallah.
Peygamber Aleyhisselam da kişi sevdiğiyle beraberdir hadis-i şerifini söyleyince, yani kişi sevdiğiyle beraberdir. Orada beraber olacağız deyince çok mutlu olmuş.
İnşallah.
Cenab-ı Hak bizler de inşallah Peygamber Aleyhisselam'ı seviyoruz. İnşallah bu hadis-i şerife inşallah bizler de nail oluruz. İnşallah cennette Cenab-ı Hak bizleri cümlemizi inşallah orada buluşturur inşallah.
Amin. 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 Ruhumuzla beraber. Amin inşallah. İnşallah. Peki.
Evet Kürşat Hocam.
Cenab-ı Hak sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini çok sevmeyi nasip etsin dediniz. Hocam, bunun şartı şuradan geçiyor.
Amin. Amin.
Bir insan ne kadar tanırsa o kadar sever.
Kesinlikle.
Sevmek tanımanın bir sonucudur.
Kesinlikle.
Dolayısıyla önce Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini tabii beşeri yönüyle beraber risalet yönünü de gözden kaçırmadan tanımalıyız diyorum.
Evet.
Ve yeniden hem sizin hem de izleyen kardeşlerimizin Ramazan-ı Şeriflerini ruhu canımızla tebrik ediyorum.
Evet. Aynen. Biz de tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı iftarlar diliyoruz. İzleyicilerimizden dua talep ediyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak oruçlarımızı kabul eylesin.
İnşallah.
Allah'a emanet olunuz.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olunuz inşallah. Allah'a emanet olun.